Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem Müslümanlar, değerli kardeşlerim, bu mübarek gecede, bu mübarek mekana, Allah'ın evine hepiniz hoş geldiniz. Hepimizin mübarek üç ayları, Regaib gecesi mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu ayları, bu günleri, bu geceleri ömrümüzde en güzel bir şekilde idrak edenlerden, yaşayanlardan eylesin inşallah bizleri. Evet değerli kardeşlerim, bir Kur'an-ı Kerim, bir ilahiyle başladık. İnşallah kalan on dakikamızda da bu gecenin önemiyle ilgili bazı defterimize derlediğimiz ayetlerden, hadislerden sizlerle paylaşacağız. Bu geceyi bu şekilde idrak etmiş olacağız. Cenab-ı Hak burada geçireceğimiz vakiti, bundan sonra evimizde geçireceğimiz vakti, vakitleri değerlendirmeyi bizlere nasip eylesin, bereketlendirsin. Değerli kardeşlerim, hepimizin bildiği gibi Cenab-ı Hak bazı zamanları ve mekanları diğerlerinden farklı eylemiş. Mekanlar deyince her mekan bir değil. Kabe diğer mekanlar gibi değil. En değerlisi mekanların Kabe. Sonra Mescid-i Nebevi, sonra Kudüs, Mescid-i Aksa. Bunlar nasıl farklıysa, bazı zaman ve mekan, mekanlar nasıl farklıysa zamanları da Cenab-ı Hak farklı eylemiş. İşte üç aylar on iki ayın içerisinde farklı. Bu gecelerin içerisinde mübarek geceler, Kandil Gecesi diye bizim sonradan adlandırdığımız geceler, adlandırdığımız geceler farklı. Cuma günleri farklı. Bayramlar farklı. İşte o gecelerden birindeyiz bugün. Üç ayların, özellikle Ramazan'ın ve bundan sonra bizi bekleyen güzel günlerin, bereket mevsimlerinin, saatlerinin müjdecisi olan Regaip Kandili'nde beraberiz değerli kardeşlerim. Recep ayının ilk cuma gecesi Regaip Kandili olarak kutlanıyor.
İstenilen, değeri çok olan bağış, ihsan, ikram ve nefis şeyler manasında regaib. İstenilen, değeri çok olan bağış, ihsan, ikram ve nefis şeyler demek olan değerli kardeşlerim, regaib, ragibe kelimesinin çoğuludur. Cenab-ı Hak da bizim hayatımızda bu istenilen değerli şeyler olarak hayatımızda, nefsimizde sevdiği, razı olduğu şeyleri bizleri gönlümüze, kalbimize, nefsimize onları arzulayanlardan eylesin bizleri. O Cenab-ı Hakk'ın sevdiği, razı olduğu şeyleri bizlere de rağbet etmeyi nasip eylesin. Yani rağbetimiz inşallah Allah'ın rızasına uygun işlere olsun diyelim değerli kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar, şöyle elimde benim takribi böyle kırk dakikalık bir sohbet programı var ama bunu on beş dakikada yapacağız, on dakikada yapacağız. Özetleyerek gideceğiz inşallah. Ben önümdeki defterden özetleyerek gideyim. Hepimizin bildiği gibi bu geceler değerli kardeşlerim, hani zaman zaman insanın e, öyle bir dünyada yaşıyoruz ki e, heyecanımız azalıyor. Dinimize rağbetimiz, ibadetlere rağbetimiz, işte dünyevi hayatın meşguliyetleri, nefsin, şeytanın istekleri vesilesiyle zaman zaman azalıyor. Bazen e, duraklama dönemine, zayıflama dönemine giriyoruz. İşte böyle geceler ve zaman dilimleri çok önemli. Böyle geceler ve zaman dilimlerinin e, bizim azalan, e, zayıflayan duygularımızı hareketlendirmesinde çok önemli bir yeri var. Özellikle neden bizler bu gecelerde bir araya geliyoruz, camide bir araya geliyoruz? Bu rağbetimiz dinimize, imanımıza, Kur'an'a, camiye rağbetimiz artsın diye. Şimdi bir araya geldik. İnşallah buradan e, alacağımız feyiz, bereket, rahmetle namazdan, sohbetten, Kur'an-ı Kerim'den alacağımız bereketle inşallah üç aylara böyle zinde daha güzel bir şekilde girmeye çalışacağız değerli kardeşlerim. Burada hepimizin bildiği gibi ibadetlerde, özellikle bu gecelerde, hani biz burada bir araya geldiğimizde güzel ibadetler yapacağız elhamdülillah ama asıl olan ferdi olandır. Evimize gittiğimizde de inşallah e, kendimiz ferdi olarak bir süre ya kaza namazı, ya nafile namaz, ya Kur'an-ı Kerim, ya tesbih, ya zikir, ya e, güzel dualarla Rabbimizle baş başa kalalım.
Hani hocaların söylediği gibi herkesin diyor kendinin bir hirası olması lazım. Peygamber Efendimiz Hira mağarasında bir kendisiyle, nefsiyle baş başa kalıp orada muhasebeler yapıyordu. İleriye dönük planlar, programlar yapıyordu. Bizim de böyle şu arada bir arada geldiğimiz gibi bunun beraber olmanın ayrı bir özelliği, güzelliği var. Ama değerli kardeşlerim, kesinlikle kendimiz de baş başa kalıp Kur'an okuma başta olmak üzere, nafile namaz başta olmak üzere bir süre vaktimiz ne kadar varsa bu gecelere özel ibadet yok biliyorsunuz. Yani sekiz rekat, on rekat, yirmi rekat böyle bir namaz yok rivayetler içerisinde, sahih rivayetler içerisinde bu gecelere has bir namaz yok. Ama bu geceler mesela İbn Asakir'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte beş gecede dualar kabul olur buyurmuş sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu gecede yapacağımız en önemli şeylerden biri duaysa bu gece o kabul olunan duaların kabul olduğu beş geceden biri. Diğerlerine bugün birincisi Regaip Kandili, ikincisi Şaban ayında tam ortasında Berat Kandili, sonra Kurban ve Bayram, Kurban Bayramı, Ramazan bayramlarının geceleri ve Cuma geceleri. Bugün hem Cuma gecesi hem Regaip gecesi. Bugün bol bol dua edelim değerli kardeşlerim. Askerlerimize, ordumuza, yurdumuza, bütün Müslümanlara, özellikle şu anda çadır kentlerde kalan, e, terlikle yaşayan, zor durumda, dar durumda kalan Müslüman kardeşlerimiz için de dua edelim. Ve az sonra söyleyeceğimiz hadis-i şerif duayla kalmayacak. İnşallah onlara ve benzerlerine bir şekilde el uzatmanın yolunu arayalım inşallah. Değerli kardeşlerim, bu gece dedik e, rağbetin arttığı gece. Biz niye rağbet edeceğiz? Şimdi çevremize bakıyoruz, çoluk çocuğumuza, ailemize bakıyoruz. İnsanların rağbet ettiği şeyler genellikle Türkiye'de en fazla televizyon izlenme oranı dünyada Türkiye'de bir numaraymış. Türkiye bir numaraymış televizyon izlemede. En az beş saat. Bir başlıyorlar öğlenden, kadın programları, yemek programları, diziler, haberler, şunlar bunlar. Ömrümüzün büyük bir kısmı maalesef tele, televizyona rağbetle geçiyor. Habere rağbet var, spora rağbet var. Ee, yine sosyal medyaya rağbet çok büyük, telefona rağbet çok büyük. Bu gece de işte muhasebe gecesi ya, benim rağbetim neye? Benim kalbim en çok neyi seviyor, neyi istiyor, neye çok gitmek istiyor? Bu gece bunu düşüneceğiz. Ben neyi çok seviyorum ya? Gerçekten camiye gitmeyi mi çok seviyorum? Kahveye gitmeyi mi çok seviyorum? Falan yanların, falanların yanına mı gitmeyi çok istiyorum? Kalbim nereye doğru meyletmiş? Şimdiye kadar kalbimi ne duruma getirmişim? Kalbimin ibresi ezan okunduğu zaman hemen namazı, hemen camiyi gösteriyor mu? Bu gece işte muhasebe ve program gecesi.
Kalbim ne durumda? Çünkü o kalbimle ben hesaba çekileceğim. Öyle kaç boyutluysa o kalbimizin öyle resmini çekecek ki Cenab-ı Hak, o kalbimizle hesaba çekileceğiz. Rabbimiz bizlerin kalbimizi imanda, İslam'da sabit eylesin inşallah. Bakın bu geceden itibaren rağbetimizi Allah'a olarak arttırmamız lazım. Allah'a giden yollara yönelmemiz lazım. Sevgili Peygamberimizi tanıma, onun sünnetini yaşama, anlatma, tebliğ etme yolunda ne durumdayız? Bunları sorgulayıp muhasebe yapmak lazım. Değerli kardeşlerim, Kur'an'a yönelişimiz ne kadar? Kur'an'dan ne anlıyoruz? Hesaba çekileceğimiz kitabımız Kur'an'la, Kur'an'dan bilgimiz ne kadar? Onunla günde ne kadar meşgul oluyoruz? Her akşam, her gün illaki Müslümanın Kur'an'dan bir bölüm ödevi olması lazım muhterem Müslümanlar. Yarım sayfa, bir sayfa, iki sayfa, beş sayfa durumuna göre. Bakın camiye katılmanın en önemli sebeplerinden biri bir. Her sabah biz bu bir planınız olabilir bundan sonra. Her sabah biz yarım saat, yarım sayfa tefsir yapıyoruz. Kur'an'dan cemaat olarak bizim böyle bir ödevimiz var her gün. Kur'an'dan yarım sayfa. Yeterli mi? Değil ama güne Kur'an'la başlama açısından, her gün Kur'an'dan bir ödevimiz, yerimiz olması açısından çok önemli. Kur'an'dan yerimizi inşallah kaybetmeyelim. Kesinlikle Kur'an'dan bir bölümümüz olsun. Biz öldükten sonra yoğun Kur'an okunmuş bir Kur'an bizden sonra kalsın. Ya dedemin, babamın Kur'an-ı Kerim'i bu. Ne kadar okumuş mübarek. Her gün okurdu, bize anlatırdı, şuraları anlatırdı diye miras bırakalım. Onlar konuşuldukça bizim sadaka-i cariyemiz olur. Ya geçen anlatıyor ya, ya adam diyor ömrü biz öldükten sonra falanına kadar kahvede, falan şu televizyonda, şu programda ömrü böyle geçer giderdi diye anılanlardan daha çok ömrü genellikle ilimle, irfanla, camide, Müslümanlarla beraber hayır işlerinde koşarak ömrünü böyle harcadı dedirtenlerden eylesin. Tabi insanlara böyle dedirtmek için yapmayacağız da hepimizin bildiği gibi biz öyle bir hayat yaşayacağız ki insanlar öyle ya da böyle bizi konuşacaklar. Bizi hayırla yad etsinler inşallah. Yine ilme rağbetimiz artsın, camiye rağbetimiz artsın. Bu gece rağbetimizin neye olduğuna karar vermemiz gereken gece. Camiye kesinlikle günlük bir vakitte, fırsata göre üç vakitte, beş vakitte gelebildiğimiz kadar bu camiden fırsatlarımızı, camide hayatımızın, günümüzün bir bölümünü, bir kısmını idrak etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Şimdi bugünden itibaren başladı. Bunu tekrar duyuralım. Bütün Türkiye genelinde Perşembe yatsı namazında ailecek camideyiz. Perşembe yatsı namazında ailecek camideyiz.
Daha önce ne yapıyorduk? Ailecek belki teravihlere geliyorduk. Senede otuz günüdü, ondan sonra unutuluyordu ya. Bundan sonra Ramazan'la kalmıyor. İnşallah bizim yerimiz de müsait. Aşağı taraf hem sıcak hem güzel. Ailecek, dede, torun, gelin, kız, gelebilecek kim varsa onların yeri aşağıda. Onlar da sohbetten, Kur'an'dan istifade edecek. Onlar da bir araya gelecek. Haftada bir birlik beraberlik günleri değerli kardeşlerim. Bu da sevgili Peygamberimizin ve ashabın en önemli sünnetlerinden, yaşam tarzlarından biri. İnşallah bu programda oturur. Buna da gayret gösteririz inşallah değerli kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar, işin ciddi tarafı, gerçekten biz ciddi bir imtihandayız. Çok ciddi bir imtihandayız. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Estaizu billah ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel envali vel enfusi ve semerat. Ciddi bir imtihandayız. Bizi mallardan, canlardan, mahsullerden eksilterek Rabbimiz imtihan edecek. Yine inna aradna'l emanete ales semavati vel ardı vel cibali. Dağların, taşların, göklerin, yerlerin taşıyamayacağı yükü Allah insana vermiş. İnsana vermiş ama o yükleri insana vermiş ama onu kaldırabilecek, taşıyabilecek bir kapasite, bir potansiyel de vermiş. Bakın bunun çok farkında olmamız lazım. Çok ince imtihandan geçiyoruz. Rabbimizin bunların bilincinde olmayı nasip eylesin. Bu gecelerin en önemli taraflarından biri bu. Bakın şu geceyi şeytanın şöyle aldattıklarından olmayalım. Şeytan sağdan yaklaşarak aldatırmış ya. Onların sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından yaklaşarak onları aldatacağım diyor. Yine vela yegurrannekum billahil garur diyor. Rabbimiz de uyarıyor. Sakın şeytan sizi Allah'ın affına güvendirerek af, aldatmasın. Şeytan hep sola, içkiye, kumara, hırsızlığa, hainliğe çağırarak değil, bazen sağdan aldatırmış şeytan. Sağdan aldatmasının en önemli örneklerinden biri değerli kardeşlerim, Allah affederdirmiş. Bak. Evet, Allah gafur, gaffar, rahim ama Allah aynı zamanda ince bizi hesaba çekecek hasip, aziz, züntikam, intikam sahibi ve hesabı çok hızlı gören seri'ul hesap. Bizim böyle bir taraftan da işi ciddiye almamız gereken korku tarafı da var. Ama şeytan o tarafları hep gölgeliyor. Hep gölgeliyor. Allah gafurur rahim, Allah affeder seni. Sen ki namaza gidiyorsun, sen ki umreye gittin, sen ki hacca gittin, sadaka verdin, zekat verdin. Kim gidecek senden başka cennete? Bu kadar günahtan da bir şey olmaz canım der gibi şeytan bizi aldatır. İnşallah şeytanın sağdan gelip aldattıklarından olmayalım. Değerli kardeşlerim, şu hadis-i şerifle bitireceğim inşallah bugün.
Sevgili Peygamberimizin birkaç hadis-i şeriften derlediğimiz on tane sadaka var diyor. on tane sadaka. Bakın bu gece sadece ve sadece şu şekilde de şeytan aldatır bazılarını, bazılarımızı. Efendim, cumadan cumaya mübarek gecelerde kıldığın namaz, Ramazan'da tuttuğun oruçla kurtulabilirsin der. Halbuki asıl olan nedir? Devamlılık. Az da olsa hadis-i şeriflerde gelen bize rivayetlerde asıl olan devamlılık. Biz e, bu özellikle üç aylarda şu Peygamber Efendimizin bize tavsiye ettiği on sadakayı hayatımızda işleyerek güne başlayalım, devam edelim. Bakın bir gecelik kesinlikle bizi kurtarmaz. Bir gecelik, bir gecelik, bir günlük ticaret kurtarır mı? Her gün dükkanlarımızı açıyor muyuz, açmıyor muyuz? Her gün işe gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? O zaman asıl olan devamlılık. O zaman şu on şeyi Peygamber Efendimizin bize tavsiyesi on şeyi hayatımızda üç aylarda arttırarak devam edelim. Ondan sonra diğer zamanlara da yayalım. Birincisi diyor ki sevgili Peygamberimiz on sadaka. Tebessüm etmek sadakadır. Müslümanlara güler yüzlü olmak. İkincisi iyiliği emretmek sadakadır. İyi bildiğin, iyi yaptığın şeyi güzel bir şekilde insanlara tavsiye etmek. Bir diğeri kötülüğü yasaklamak. Kötü yolları, kötülere, kötülüğe giden yolları yasaklamak. Başta nefsimiz ve ailemiz olmak üzere. Kötülüğe giden yollara engeller koymak. Yapabildiğimiz ölçüde. Yine değerli kardeşlerim, yolda kalmış bir kişiye yol göstermek. Adresi kaybetmiş birine adresi tarif etmek. Birinci anlaşılan. İkincisi pusulası, pusulası şaşırmış. TikTokçu olmuş, Instagramcı olmuş, YouTube'cu olmuş, Face'ci olmuş. Artık orada lüzumsuz ne var? Sporcu olmuş, haberci olmuş, müzikçi olmuş. Bunlar da bir yol kaybetme. Bunlara da fırsat buldukça yol göstermek lazım. Bunlar aileyi dağıtan çok büyük sıkıntılar var, tehlikeler var, barındırıyor. İyilikler, güzellikler de var işlerinde ama sıkıntılar, baktığınız sıkıntıya doğru devamlı kötülüğe meyleden yerlere doğru yönleniyor. Başta kendimiz olmak üzere etrafımızı uyarmak değerli kardeşlerim. Aileler parçalanıyor bu vesilelerle. Yine değerli kardeşlerim, gözü görmeyen birine yardım etmek, yani ihtiyacını karşılamak. Gözü görmeyen olabilir, kulağı duymayan olabilir, işini bilmeyen olabilir. Onlara yardımcı olmak. Bizim devamlı yaptığımız, aslında bunların çoğunu yapıyoruz. Bunları üç aylarla birlikte yapmaya devam etmemiz lazım. Bu bir gecede ibadetimiz bizleri kurtarmaz. Yine yolda diken, taş ve benzeri şeyleri kaldırıp atmak Peygamber Efendimiz. Yolu açık tutmak. Bakın belediye ne güzel çalışıyor ya. Bir taraftan Grederlerle yolları açıyor. Kaldırımlarda yürü, iyi yürüyebilmemiz için elemanlar çalışıyor. Kaldırımları bile açıyorlar. Güzel bir çalışma var. Allah razı olsun diyorum. Gördükçe teşekkür ediyorum. Bizim de yolları aşmamız lazım. Yolu, arabamızı park ederken çok iyi düşünmemiz lazım. Bir kişinin kul hakkına mı giriyoruz? İnsanları kazaya sevk edecek, belaya sevk edecek yere mi arayıp arabayı park ediyoruz? Yolu aşmak çok önemli. Yine değerli kardeşlerim, İnsanlara moral vermek çok önemli. Hasta ziyareti ve benzeri güzel ziyaretlerle insanlara moral vermek de sadakadır. Bunlar sadaka çeşitleri. Yine insanlara umut aşılamak da sadakadır. Yani şu sohbetten kalkıp giden biri umutlu dönmesi lazım evine. Eğer doğru bir sohbet yapılıyorsa. Umutlu bir şekilde dönebilmemiz lazım. Evet, hayatımız daha devam ediyor. Maddi manevi olarak Allah Celle Celaluhu bizlere çok güzel günler vaat ediyor. Biz iyiye, güzele layık oldukça Allah bizlere neler verecek? Ben bunu hep söylüyorum. Bu pahalılık gidecek. Bunlar ucuzlayacak. Bizler biraz daha layık olalım. Bazen Allah sıkarak denerim diyor. Sohbetimizin başında o ayet-i kerimeyi okuduk. Mallardan, canlardan, mahsullerden eksilterek denerim. Şu anda eksiltiyor Cenab-ı Hak ama bu günleri açacağında yine farklı ayet-i kerimelerde bizlere vaat ediyor. İnşallah o günleri görelim. İnşallah görelim değerli kardeşlerim. İnşallah denizlerimizdeki o petrolleri, o gazları, o bizim ihtiyacımız olan şeyleri kendimiz çıkaralım inşallah. Sağdan soldan dünyanın dört bir tarafından eşkıyalar gelip çıkaracağına Allah bizim memleketimize, devletimize dirlik, düzenlik, birlik, beraberlik versin. Hainleri, dışarıya çalışanları kahru perişan eylesin. Kendi nimetimizden kendimiz istifade edelim. Müslümanlara da istifade ettirelim. Tekrar Osmanlı gibi, tekrar Selçuklu gibi büyük bir devletin inşası için tekrar dua edelim. Bu moral var ve çok önemli bir yerdeyiz. Kimse umutsuz ve moralsiz kalmasın. İnsanlara güzel söz söyleyelim ve ikramda bulunalım. Bakın hadis-i şerifi hızlıca özetledim. on sadaka, insanlara ikramda bulunmak. Hep yemek içmek değil, çoğu zaman da yedirmek, içirmek değerli kardeşlerim. Üstümüze rahmeti, bereketi çekecekler, çekecek iyilik ve güzellikler. Cenab-ı Hak bütün bu saydığımız ve daha sayamadığımız birçok iyilikleri, güzellikleri hayatımızda bol bol yapmayı nasip eylesin. İyilikleri sayarak değil, saçarak yapmak lazım. Unutmak lazım yaptığımız iyilikleri. O kadar çoğaltmamız lazım ki biz iyilik yaptıkça Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti kesinlikle üzerimize olacaktır. Tekrar Cenab-ı Hak bu saydığımız iyiliklere, Kur'an, namaz, cami, ilim başta olmak üzere bütün bu iyiliklere rağbetimizi arttırsın. Birbirimize sevgimizi, muhabbetimizi arttırsın. Dünyamızı, ahiretimizi güzel eylesin değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.